Yok, Ahmet Er yok. Buraya Mehmet Erdoğan.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Doğu Karadeniz Bölgesi Odalar ve Borsalar Ortak Toplantısı Rize Ticaret ve Sanayi Odası'nın ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Toplantıda turizmden ulaşıma, yatırımlardan teşviklere kadar yapılacak çalışmalarla ilgili görüş alışverişinde bulunuldu. Çalışma grubu oluşturularak sorunlara çözüm aranması, bölge iş dünyasının tek ses halinde hareket etmesi kararlaştırıldı. Toplantıya Rize Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Şaban Aziz Karamehmetoğlu, Rize Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Ahmet Arif Mete, İstanbul Ticaret Borsası Başkanı ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkan Yardımcısı Ali Kopuz, Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkan Yardımcısı Salih Zeki Murzioğlu katıldı. Toplantının açılışında konuşan Rize Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Şaban Aziz Karamehmetoğlu, Oda ve Borsa Müşterek Toplantısının özelde bölgemize, genelde ülkemize hayırlı olmasını temenni ederek şunları söyledi. Çayımız fındığımız var. Turizm başta olmak üzere bir çalıştay yapacağız. Bu çalıştayın çok faydalı olacağına inanıyorum. Turizmde birbirimize karşı yükümlülüklerimiz var. Lojistik ve tren yolunda birlikteliğimiz önemlidir. Alacağımız ortak kararlar ve belirleyeceğimiz alanlarda çalışmalar bir an önce başlatılmalıdır, dedi.
En üstün seviyede illerimizin kalkınmasında katkıda bulunmak üzere bu toplantıyı yapıyoruz. Tabii bölgemizin başta lojistik olmak üzere, onun haricinde işte çayımız var, fındığımız var, ana tarım ürünleri. Ee, bunlar tabii şu bölgemizin olmazsa olmazları. Dolayısıyla bugün hangi alanlarda işbirliği yapabileceğimiz konusunda e, turizm de başta olmak üzere bir çalıştay yapacağız kendi içimizde. Ben bu çalıştayın çok faydalı olacağı kanaati var bende.
İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkan Yardımcısı Ali Kopuz ise toplantıya katılan tüm oda borsa başkanlarına Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun selamlarını ileterek oda ve borsalarımızın birlikte işbirliği içerisinde hareket etmesinden dolayı memnuniyetlerini ifade etti.
Doğu Karadeniz bölgesinin değerli oda başkanları, borsa başkanları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İlk önce üzerimde borç olan bir e, şeyi size iletmem lazım. Rıfat Bey, dün akşam ben Rize'ye geldim. Bu spontan olan bir olay. Yani buradaki toplantıya katılmamla e, spontane Şaban Başkan'ın daveti üzerine oldu. Dün gece geldim. Bu sabah da işte öğlen de buraya geldim. Toplantınıza işaret ettim. Hepinize selamım var. Toplantıya katılacağımı söyledim. Hepinize selam ve say- saygılarını iletmemi istedi. Gerçekten Doğu Karadeniz bölgesinin oda ve borsa başkanlarının birlik beraberlik içinde yeni projeler geliştirip işbirliği içinde hareket etmesi bizim arzu ettiğimiz, yani hem bir buranın vatandaşı olarak, bir hemşeri olarak E, arzu ettiğimiz bir şey. Bunu da burada gördüğüm zaman, gerçekleşmesini gördüğüm zaman gerçekten mutlu oluyorum.
Bölge gündemini gün içi ve on sekiz otuz ana haber bülteninden, çay T V haber nokta com'dan, Çay T V Haber Instagram hesabı ve sürekli güncellenen altyazı haberlerimizden takip edebilirsiniz. Çay T V Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz doksan üç kırk dört elli üç.